Aliço, bu sefer fark etmedin geldiğimi.
Fark ettim.
Sana çorba getirdim, yanında yemek de var. Teşekkür etmek için. Oğlum. Oy, güzelliğe bak, güzelliğe. Aliço bu neymiş ya böyle? Ay. Tanrımıza hamdolsun.
Tanrımıza hamdolsun.
Milletimiz var olsun.
Milletimiz var olsun.
Hadi afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun.
Askerliği nerede yaptın Aliço?
Gürcistan, Ermenistan, Irak, İran, Suriye, Türkiye.
Askerliği nerede yaptım demiştin Aliço?
Gürcistan, Ermenistan, Irak, İran, Suriye, Türkiye.
Birlik?
28. Mekanize Piyade Tugayı. Akne.
Akrep nedir?
Atıcılık ve Keskin Nişancı Eğitim Birliği.
Sen keskin nişancı mısın Aliço?
O da benim mi?
Tabii senin.
Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.
Eğer seninki hayatsa inan bizimki ömür değil. Yaktık gençliğin her yanını, yanan bu gençlik kömür değil. Her yanlış eder bir mermi, bu da sanma ki kimseye ödül değil. Düşman saplasa hançerini, dostum var bu da bize ölüm değil. Koşarız ölüme, bu da sorun değil. Çukurdayız baba eğilmeyin. Rüzgar döndürüyor bu değirmeni. Kurudu gözlerimdeki nehirlerim. Kimseyi satmam zehirlerim kendime. Mahalle bizim kesin. Çukura düştü diye sevinmeyin. Anne karnında gibi evimdeyim. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandı, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam, ayrılmam. Sevdik de katlandı, katlandı.
Aliço.
Gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukur.
Paşam, paşam ne oldu? Ne oluyor? Bizim çocuklar bunlar. Aliço.